Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'da e, yapılan değerlendirmeler sonucunda üç hisse ve bir yatırımcıya tedbir uygulamasına karar verildi. Şimdi bu hisselere geldiğimiz zaman ilk hissemiz Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı paylarında birinci ayın on dokuzuyla ikinci ayın ikisi tarihleri arasında brüt takas uygulanacağına karar verilmiş. E, ikinci hissemiz Pargemon e, Dış Ticaret Tedbir Yönetimi Sistemi kapsamında Pargemon statüsü dış, dış ticaret payında birinci ayın on dokuz tarihinden itibaren bir ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı ile brüt takas önleyici tedbirleri uygulanmasına karar verildi. Ayrıca İnveo Yatırım Holding e, tedbir yönetim sistemi kapsamında İnveo Yatırım Holding'e de birinci ayın on dokuz tarihinden itibaren üç ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı, brüt takas, emir iptalinin, emir miktarı azaltımının ve emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, piyasa emriyle piyasadan limiti emir girişinin kısıtlanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması önleyici tedbirleri uygulandı. Yani bütün hemen hemen e, şöyle söyleyeyim, İnveo Yatırım Holding'e bütün tedbirler uygulanmış. Ayrıca Alarko, Alarko Holding'de bir yatırımcıya e, tedbir geldi. E, bu da Alarko Holding hissesinde emir ve işlemleri nedeniyle e, bir yatırımcıya birinci ayın on dokuz tarihinden itibaren üç ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı, brüt takas önleyici tedbirleri uygulanacağı e, belirtilmiş. E, zaten kamu aydınlatma platformunda detaylı olarak da bakabilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.